Keşif Arazi Ajansı, sizi toprak sahibi yapmak veya satılık arazinizi nakde çevirmek için mantıklı ve garantili bir teklif sunuyor. Bu kampanyamız ve projemiz sadece 100 bin lira ile 300 bin lira arası araziler için geçerlidir. Başta Balıkesir ve Çanakkale olmak üzere, Türkiye'nin her tarafından en iyi, en hesaplı, en mantıklı, en ucuz arazileri buluyoruz, çekiyoruz ve yayınlayarak sizlere sunuyoruz.
Reklamcılık ve TV programcılığında 35, emlakçılıkta 13 yıllık tecrübe ve birikimle. Kadir Demircan tarafından bizzat yerinde yapılan kamera, fotoğraf, drone çekimi ve çok özel etkili ve açık sunum ile arazilerinizi yayınlıyor ve müşterilere sunuyoruz. Yer, adres, ada parselin açık ve net ilanı sayesinde herkes görme, inceleme ve karar verme imkanı buluyor.
Tapu işlemlerini bizzat alıcı ve satıcı kendisi yapıyor. Her iki taraftan da çok az, cüzi bir masraf ve işlem ücreti alıyoruz. Bu sistemde garantili bir çözüm sunuyoruz. Alıcı, satıcı, emlakçı aracı, yani her dört taraf içinde, aldanmak ve aldatmak, devre dışı bırakmak, hak yemek, yalan ve yanlış bilgi sunmak, güveni suistimal etmek asla yok. Az karda bereket vardır misyonundan hareketle, herkes az kazansın, helal kazansın, sürekli kazansın anlayışındayız.
Eğer 100 bin ile 300 bin arası satılık araziniz var ise bize ulaşın, satalım. Eğer 100 bin ile 300 bin arası paranız var ise uygun arazilerinizden beğenin, sizi toprak sahibi yapalım. Aldığınız araziye eğer isterseniz, doğal, organik özel yapım bağ evleri de yapıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı Kadir Demircan 0536 606 27 30 size bir telefon kadar yakınız. Keşif Arazi Emlak Reklam Ajansı adres: Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi numara 41, E Gönen Balıkesir, Türkiye. Teşekkür ederiz.
Keşif Arazi Emlak Reklam Ajansı'ndan muhteşem bir kampanya. Artık herkesi toprak sahibi yapıyoruz. Arazilerinizi satmakta yardımcı oluyoruz. Satıcı ile alıcıyı buluşturuyoruz.